Herkes Antika Kasap YouTube kanalına selamlar. Karşıya karşı yemekler Suriye'deyiz. Olcay abinin mezatındayız. Tabii ki güne çok güzel geçeceğini çok iyi biliyorum. Çünkü Olcay abinin anlatımı, Olcay abinin sunumu, balıklar, esnaflar, müşteriler, gırgır şamata on numara bir mezat sizleri bekliyor. Zaten açılışı bir yaptık. Ardından şimdi birazdan kasa mezatı ve ardından da kilo ile mezat başlayacak. O zaman şimdiden sizlere iyi seyirler. <laughs> Güneşten gözümü açamıyorum ben. Abone olmayı, like atmayı, eşe dost akrabayı paylaşmayı unutmayın efendim. Videoda görüşürüz.
Hoş geldiniz hepiniz.
Buradan balık akışını
Buradan evet böyle bak bu yana geçerseniz oradan da akışı engellemeyelim ki. Evet. Bu lidakiler satmaya başlayalım arkadaşlar. Bu lidaki kilosuna yüz altmış. Gel bakalım. Gel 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 gel. Sıkıştırılmış program yapacağım Nevzat abi sana. Bu lidakinin de kilosuna yüz altmış. Gel. O kaval lidakilerin de kilosuna yüz yetmiş. Gel abiciğim. O kaval lidakilerin de kilosuna yüz altmış. Var mı yüz altmıştan fazlası? Yaz bir tane abi.
üç çarpı yüz altmış.
üç çarpı yüz altmış. Bu kavalı balıkların da kilosuna yüz altmış. yetmiş yazıyorsun ona. Gel. O lidakinin de kilosuna, o lidakinin de kilosuna yüz altmış. Gel abiciğim. Var mı yüz altmıştan fazlası? Yaz bir tane de.
üç çarpı yüz altmış bir tane daha.
yüz altmış beşin.
Bu kabalı çupralı balıkların da kilosuna yüz seksen orada. yüz seksen beşi. Var yüz doksan abimde. iki yüzü yanımda. Var mı iki yüzden fazlası? Yaz bir iki yüz.
iki çarpı iki yüz.
Gürhan yazar mısın ona? Gelene. dört yüzün. Bu kabalı balıkların da kilosuna yüz altmış. Var mı yüz altmıştan fazlası? Yaz bakalım bir yüz altmış.
üç çarpı yüz altmış altmış.
Demircinin ikinci oldu. Demircinin ikinci. O da yüz altmış. İlki de yüz altmıştı. Bu lidakin de kilosuna yüz elli. Gel abiciğim. Bu sarpaların da içinde bir tane de kefalı var arkadaşlar. O sarpaların da kilosuna yüz yirmi. yüz yirmiden fazla yaran var mı? Nevzat yaz.
üç çarpı yüz yirmi Nevzat.
Bu levreklerin de kilosunun üç yüz yirmi lirası var arkadaşlar. Var mı üç yüz yirmiden yirmi beşi otuzu geldi. Var mı otuzdan fazlası? Yaz. Boça Ramazan.
üç çarpı üç yüz otuz Koça Ramazan.
üç çarpı üç yüz otuz. Abi şöyle müsaade edin.
üç yüz otuz yazı ver üstüne. Eyvallah, hoş geldin hoca. Bu topanların da kilosuna yüz yirmi. Gel abiciğim. İçinde tırsısı kefalı bir iki tane de lidakisi, bir bakayım ona, bir bakayım. Kilo kadar da lidaki sarpa karışık bir balık arkadaşlar. Bu kasaya olduğu gibi söyleyeceğim arkadaşlar. Bu kasaya böyle olduğu gibi üç yüz lirası var. Var mı üç yüzden fazlası? Yaz Nevzat.
Olduğu gibi üç yüz Nevzat.
Nevzat üç yüz.
Bu kefallı granyozlu lidagili kasaya da oraya da oraya da olduğu gibi söyleyeceğim. O kasaya da öyle olduğu gibi dört yüz. Gel abi. O lidaginin de kilosuna yüz altmış. Var mı yüz altmıştan fazlası abimde?
dört çarpı yüz altmış.
Geldi sende. Bu topanların da kilosuna yüz yirmi. Gel yavrum. O topanların da kilosuna yüz yirmi. Var mı yüz yirmiden fazlası? Yaz bir yüz yirmi.
dört yüz yirmi.
Tarif dört çarpı yüz yirmi.
Bu topanların da kilosuna yüz yirmi. Gel abi. Bu kasaya da olduğu gibi söyleyeceğim arkadaşlar. İçinde lidakisi ne kadar mevcut balık var içinde? iki buçuk kilo balık var. iki kilo niyetine, iki kilo lidaki niyetine satıyorum arkadaşlar o kasayı. O kasanın da üç yüz lirası var. beşi onu geldi. on beşi. Var mı üç yüz on beşten fazlası kasaya olduğu gibi? yirmisi, yirmi beşi, otuzu, otuz beşi, ellisi. Var mı üç yüz elliden fazlası? Yaz arkada. Yazdık hepsini abi.
üç yüz elli.
Olduğu gibi üç yüz elli lira yazdık.
üç yüz elli olduğu gibi.
Ben bu yazmış bıraktım balığı.
Olduğu gibi üç yüz elli.
Bu kafalı lidakilerin de kilosuna yüz yetmiş.
Kal kalmaz.
Gel abiciğim. Gel.
Boş döneceğiz bugün.
O kafalı lidakinin de kilosuna yüz yetmiş. Gel yavrum. O arkadaki lidakinin de kilosuna yüz yetmiş. Gel. Bir bakayım. O lidakinin de kilosuna yüz altmış. Gel abiciğim. O topanların da kilosuna yüz yirmi. Gel. O lidakinin de kilosuna yüz altmış. Gel. Düştü bir tanesi bak ayağım gidiyor.
O levrekler bu ne?
O levreklerin de kilosunun üç yüz elli lirası var. üç yüz elli beşi, üç yüz altmışı, altmış beşi, yetmişi, yetmiş beşi, sekseni, seksen beşi, doksanı, doksan beşi, dört yüzü, dört yüz onu, dört yüz yirmisi, dört yüz otuzu, dört yüz kırkı, dört yüz ellisi, dört yüz altmışı, dört yüz yetmişi, var mı dört yüz sekseni, var mı dört yüz doksanı karşımda, beş yüzü yanımda. Yaz yanımıza bir beş yüz.
üç çarpı beş yüz.
Piyasaya bak tek bak piyasaya bak.
Görüşürüz.
Gel. O levreklerin de kilosunun üç yüz elli lirası var arkadaşlar. elli beşi, altmışı, altmış beşi, yetmişi, yetmiş beşi, sekseni, seksen beşi, doksanı, dört yüzü, dört yüz onu, dört yüz yirmisi, dört yüz otuzu, dört yüz kırkı, dört yüz ellisi. Var mı dört yüz elliden fazlası arkadaki abimde?
üç çarpı dört yüz elli. Patla.
Gel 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 o levrekleri gel.
Başa geçin. üç çarpı dört yüz elli.
Gel abiciğim. O levreklerin de kilosunun üç yüz elli lirası var. üç yüz elli beşi, üç yüz altmışı, altmış beşi başka yerde. yetmişi sende. Var mı üç yüz yetmişten fazlası? Oraya bir üç yüz yetmiş ya.
üç çarpı üç yüz yetmiş.
Hadi git al.
üç çarpı üç yüz yetmiş.
Abi gel biz öteki tarafa geçelim.
Bakalım. O levreklerin de kilosunun üç yüz elli lirası var arkadaşlar. Var mı üç yüz elliden fazlası? üç yüz elli beşi, üç yüz altmışı, altmış beşi, yetmişi, yetmiş beşi, sekseni, seksen beşi. Var mı üç yüz seksen beşten fazlası? Sağdaki gözlüklü abim. İstiyor musun üç yüz seksen beş lirası sende? Abiye ya, soldaki abime üç yüz seksen lira.
üç çarpı üç yüz seksen.
Gel bakayım. Otobanları da bir gel. Otobanları da bir gel. Otobanların da kilosuna yüz yirmi. Gel abim gel, arkadaki sırabanları. Bir tane balık geldi oraya. Otobanların da kilosuna yüz yirmi. Gel. Israrla yemenizi tavsiye ediyorum otobanlardan arkadaşlar. Otobanların da kilosuna yüz yirmi. O yerine. Biliyorum. O arkadaki topanların da kilosuna yüz yirmi. O tartıldı mı bilmiyorum. Güngör yaz ona. Notunu al sonra vermesin. Arkadaşlar balıkların fiyatları belli, arzu ettiklerini söyleyin, yardımcı olacağım.
Günaydın arkadaşlar. Günaydın arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Hoş geldiniz hepiniz. Aramıza yeni katılan illaki vardır. Ben e, balığı tavada buraya çıkaracağım. Bir ağaç bedelle açacağım. Siz de istediğiniz balığı almakta başarılı olmak isterseniz yaz derseniz. Yanlardaki elleri göremeyebilirim arkadaşlar. Siz de yüksek bir sesle yaz derseniz anımsayabilirim. Bu dört yüz elli gram gelen dilden satmaya başladım. Buranın yüz lirası var arkadaşlar.
Yaz.
beşi, onu, on beşi, yirmisi, yirmi beşi, iki yüzü geldi. iki yüz onu. iki yüz ondan fazla yaran var mı? Yaz bakalım oraya bir iki yüz on. Geç kalmayın arkadaşlar. Geç kalmayın.
Yetkin yaz abi.
Yetkin yazıyorsun. Dördü bir kilo yüz gram geliyor. Üç tane kabalı çıpralı balığı, bir tane de mırmırı var arkadaşlar buranın. Buranın da üç yüz lirası var. beşi, onu, on beşi, yirmisi, yirmi beşi, otuzu, otuz beşi, kırkı, kırk beşi, ellisi, üç yüz altmışı, üç yüz yetmişi, var, dört yüzü geldi, dört yüz onu. Var mı dört yüz ondan fazlası sağımdaki kardeşimde? Bir dahaki sefere elini göremeyebilirim yazdı. beşi bir kilo geliyor. Bir tane de mırmırı var bu kabalı balıklarında. Buranın da iki yüz lirası var. Var mı iki yüzden fazlası? beşi geldi, onu, on beşi, yirmisi, yirmi beşi, ellisi geldi buranın, altmışı, yetmişi, sekseni. Var, doksanı var mı iki yüz doksandan fazlası? Bu da abimde. Gel bakalım. O lidakilerin hepsini istiyorum. Bir kilo yüz gram geldi zaten. İrili ufaklı arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi yüz doksan. yüz doksandan fazla veren var mı yukarıdaki abimde? Getir bakalım onları da. Bir buçuk kilo geliyor. Üç tane sarpası, bir tane de topanı var arkadaşlar buranın. Buraya da böyle olduğu gibi iki yüz. Buraya olduğu gibi iki yüz. Sen de iki yüz lirası. Ramazan abi sen niye uzak duruyorsun abi? Kaçma. Beşi bir kilo geliyor arkadaşlar bu kabalı balıkların da buraya da olduğu gibi iki yüz. Var mı iki yüzden? Beşi geldi. onu, on beşi, yirmisi, yirmi beşi, otuzu, ellisi. Var mı iki yüz elliden fazlası? iki yüz altmışı abim de. Burada bir iki yüz altmış solumuzda. Bu beşi bir kilonun da buranın da iki yüz lirası var arkadaşlar. beşi, onu geldi. on beşi, yirmisi, yirmi beşi, ellisi abimde. iki yüz altmışı arkamda. Var mı iki yüz altmıştan fazlası? Bunu da arkamıza yazıyoruz. iki yüz altmış lira. Altısı bir kilo geliyor arkadaşlar. Buranın da yüz seksen lirası var. Var mı yüz seksenden fazlası? Abime yazıyoruz buraya. Gel bakalım. Karışık mı yapıyorsun? Yapıyorsun. Nevzat abi çağırdın mı? Bir kilo. <laughs> Burada burada diyor. Bir kilo üç yüz gram geliyor arkadaşlar. Bir mırmırı, bir istavriti, dört tane de lidakisi var buranın. Buranın da iki yüz lirası her yerde. beşi, onu, on beşi, yirmisi, yirmi beşi, ellisi, altmışı, yetmişi. Var mı iki yüz yetmişten fazlası arkadaki abimde?
iki yüz yetmiş.
Bu ikisi bir kilo üç yüz gram gelen iki levrenin de dört yüz lirası var arkadaşlar. dört yüz onu, dört yüz yirmisi, dört yüz otuzu, dört yüz kırkı, ellisi, altmışı. beş yüzü arkamda, beş yüz onu, beş yüz yirmisi, beş yüz otuzu, ellisi, beş yüz altmışı. beş yüz altmıştan fazla veren var mı abimde? beş yüz altmış abi. Bu ikisi bir kilo yüz gramında. Buranın da dört yüz lirası var arkadaşlar. dört yüz onu geldi. ellisi arkamda, altmışı, yetmişi, sekseni, doksanı, beş yüzü abim de buranın. beş yüz onu iki yerde yirmi, ellisi geldi.
altmış.
beş yüz altmışı. Var mı beş yüz altmıştan fazlası? Bir beş yüz altmış yazıyorsunuz.
beş yüz altmış.
Ee, ikisi ona ayar bir balık. Tamam oldu. İkisi, ikisi bir kilo geliyor arkadaşlar bu çıpralarında. Buraya da olduğu gibi beş yüz bu çıpralara. beş yüz onu geldi, yirmisi, yirmi, otuzu, ellisi karşımda. beş yüz altmışı, yetmişi, beş yüz yetmişten fazla. Abi el kaldırıyor, balık alırsın bak. Gelir, gelir, gelir. Var mı beş yüz yetmişten fazlası? Bunu da solumda veriyoruz.
dört yüz verdim, iki yüz yetmiş.
Bunu böyle yapıyorsun. Oba.
Gönderdim şimdi.
Nasıl?
Buraya da gelecek para üstü kırk lira. altı yüz verdim.
kırk. Ver. Orası beş yüz yetmiş, altı yüz verdim. Tamam. Oradan alıyorsun. Var mı problem? No problem.
Problem
Ne kadar abi? altı yüz verdim, beş yüz altmış mı alacağım? kırk alacağım. kırkı kırk gönder. Üçü bir kilo yüz gram geliyor bu çıpralarında arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi dört yüz lirası var. dört yüz onu, dört yüz yirmisi, dört yüz otuzu, kırkı, ellisi, altmışı, yetmişi, seksen, beş yüzü geldi. Var mı beş yüzden fazlası? beş yüz onu. Var mı beş yüz ondan fazlası? Yaz bakalım karşımıza bir beş yüz on. Gel buraya. Bu beş yüz elli gram gelen tek çıpraya da buraya da iki yüz lirası var arkadaşlar. Onun iki yüz ellisi geldi, altmışı, üç yüzü, üç yüz onu, üç yüz yirmisi, üç yüz otuzu, üç yüz kırkı, üç yüz ellisi, üç yüz altmışı, üç yüz yetmişi, üç yüz sekseni. Var mı üç yüz seksenden fazlası? O da burada. Dördü, bir tane daha istiyorum oraya. Beşi bir kilo iki yüz gram geliyor. Bunlar da çıpralaşmış ve kabalaşmış balıklar arkadaşlar. Buranın da iki yüz elli lirası var. altmışı, yetmişi, üç yüzü geldi. üç yüz on, üç yüz yirmisi, üç yüz otuzu, ellisi. Var mı üç yüz elliden fazlası? Arkamızda.
Burada beşi bir kilo yüz gram geliyor arkadaşlar. Buranın da iki yüz yirmi lirası var. otuzu kırkı geldi. Var mı iki yüz ellisi, iki yüz altmışı, iki yüz yetmişi, iki yüz sekseni yukarıda doksanı, üç yüzü, üç yüz onu. Buna da bir üç yüz on yazıyorsunuz. Bir tane daha, bir tane daha. Altısı bir kilo yüz gram geldi arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi iki yüz bu lidaki. Var mı iki yüzden fazlası? Solumuzda yazdık bir iki yüz. Öyle yaptım, bırak. Beşi bir kilo yüz elli gram. Buranın da iki yüz elli lirası var. iki yüz altmışı, iki yüz yetmişi, sekseni, doksanı, üç yüzü karşımda. üç yüz yirmisi, üç yüz otuzu. Var mı üç yüz kırktan fazla üç yüz ellisi karşımda. Buna da bir üç yüz elli yazıyoruz. Beşi bir kilo yüz elli gram. Buranın da var iki yüz elli lirası arkadaşlar. iki yüz altmışı, iki yüz yetmişi geldi. üç yüzü sağımda, üç yüz onu. Var mı üç yüz ondan fazlası? Buna da solumuza yazdık. Onu Faruk diye bir not alır mısın abi? Bunu da atacağım, bunu böyle satacağım. bir kilo iki yüz elli gram. Buranın da iki yüz elli lirası var. Var mı iki yüz elliden fazlası? iki yüz altmışı, iki yüz yetmişi geldi. iki yüz sekseni, doksanı, üç yüzü. Yazdık bir üç yüz.
Kim o? Ha, bizim
bir kilo iki yüz gram arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi iki yüz elli. Buraya olduğu gibi iki yüz elli. Bunu alıyorsun. Bunu alıyorsun.
dışarıda bizim balıklar da.
Çıkartırız, çıkartırız. Sen onu ayarla. Ben de bunu ayarlayayım. Üçü bir kilo geliyor bu mırmırların da arkadaşlar. Buranın da üç yüz lirası var. üç yüz onu geldi. üç yüz yirmisi, otuzu, kırkı, ellisi, altmışı, yetmişi, sekseni. Var mı üç yüz seksenden fazlası? Bu da karşımızda. Bir tane de beş yüz, dört yüz seksen gram gelen bir kalamarımız var arkadaşlar. Buranın da böyle olduğu gibi iki yüz elli lirası var.
Yaz.
dört yüzü geldi buranın. Var mı dört yüzden fazlası?
Veriyorum.
Bir dört yüz yazıyorsunuz buna.
Getir abi, indirme indirme.
Murat diye not alır mısın onu?
Komutanın izin verdi.
Murat diye.
Bırak diyor.
Dördü bir kilo iki yüz. Bu mırmırların da üç yüz lirası var arkadaşlar.
Yere beş yüz veriyoruz buna.
Onun yirmisi geldi.
Dur dedi.
Buna da bir üç yüz yirmi yazın solumuza. Bu beşi bir kilo iki yüz grama da buranın da iki yüz elli lirası var. Var mı iki yüz elliden fazlası? iki yüz altmışı geldi.
Dedem geliyorum dur.
iki yüz yetmişi, iki yüz sekseni. Buna da bir iki yüz seksen sağımızda.
Al, alayım mı esir onu?
Beşi bir kilo yüz elli gram. Bunlar da kabalaşmış, çıpralaşmış arkadaşlar bu balıklarda. Buraya da olduğu gibi iki yüz elli. Var mı iki yüz elliden fazlası? Oraya bir iki yüz elli. Neydi beyefendi isminiz? Faruk diye not alıyorsun abi.
Beşi bir kilo geldi bu sarı istavritlerin arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi iki yüz elli.
Yaz.
Yaz.
iki yüz altmışı, yetmişi, üç yüzü geldi buranın. üç yüz onu, üç yüz yirmisi, üç yüz otuzu, üç yüz ellisi, altmışı. Var mı üç yüz altmıştan fazlası? Yetkin yazıyorsun. Balığın nerede sevgili abi?
Hepsi orada.
Orada sizde. Şurada var köşede. bir kilo iki yüz gram. Buraya da olduğu gibi iki yüz elli. Var mı iki yüz, iki yüz altmış, iki yüz yetmiş, üç yüzü, üç yüz onu? Var mı üç yüz ondan fazlası? üç yüz yirmisi geldi. üç yüz otuzu. Buna da bir üç yüz otuz yazıyorsunuz. Şuradaki kardeşim de. Bunu da hediye edelim. Bir tane kolyozu var arkadaşlar. Burası da bir kilo iki yüz elli gram geliyor. Buranın da iki yüz lirası var. iki yüz onu, iki yüz yirmisi geldi. iki yüz kırkı, iki yüz ellisi. iki yüz altmışı, yetmişi arkamda. sekseni. Var mı iki yüz seksenden fazlası? Faruk diye not alıyorsunuz. Cem abi sen istavrit almayacak mısın Cem abi? Dün mü aldın?
Alayım şuradan balığı.
Bunların hepsini atalım.
iki yüz seksen.
Hepsini atalım. bir kilo sekiz yüz gram geliyor arkadaşlar. Buranın da üç yüz lirası var. üç yüz beşi, üç yüz onu geldi. ellisi yanımda. altmışı geldi. Var mı üç yüz altmıştan fazlası? üç yüz yetmişi karşımda. Buna da bir üç yüz yetmiş yukarıdaki abiye yazıyorsun.
Oradakilerle beraber mi? Tamam.
Ya ya. Bunu böyle satalım ya. Bu dört yüz gram gelen tek çipraya da burada olduğu gibi iki yüz. iki yüz ellisi geldi buranın, iki yüz altmışı. Var mı iki yüz yetmişi, sekseni? Buna da bir iki yüz seksen yazıyorsun. At bakalım. Beşi bir kilo iki yüz gram gelsin gelsin. Bir tane de mırmırı var bu kabalı çipralı balıkların arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi iki yüz elli lirası var. iki yüz elli beşi geldi. iki yüz altmışı yanımda. yetmişi. Var mı iki yüz yetmişten fazlası? Bu da sağımdaki kardeşim de. Şunu da böyle elden ele yukarı gönderirsen sevgili abim. Bu beşi bir kilo bir tane de mırmırı var bu lidakenin içinde. Buraya da olduğu gibi iki yüz.
Yaz.
Var iki yüz beşi onu geldi buranın. on beşi yukarıda. Buna da bir iki yüz on beş yazıyorsunuz. Yukarıdaki kardeşim de. Hepsini at.
Hacı abi sessiz olalım Hacı abi.
Bir kilo altı yüz gram geldi arkadaşlar. Bu kabalı lidakiler. Buraya da olduğu gibi üç yüz elli. Bir kilo altı yüz gramdır.
Abi şunu
Buraya olduğu gibi üç yüz elli. üç yüz altmışı geldi buranın. Buna bir üç yüz altmış yazıyorsunuz.
elli ver.
üç yüz altmış. üç yüz altmış.
Burada.
Bir tane beş yüz gram gelen tek lüferi satmaya devam edelim arkadaşlar. Burada böyle olduğu gibi dört yüz bu lüfere. Var mı dört yüz? beşi geldi, onu, on beşi, yirmisi, ellisi, altmışı. Var mı dört yüz altmıştan fazlası? Buna da bir cem yazıyorsunuz.
Ben kaçtım.
Tamam abi.
Tamam.
İyi bak kendine.
Hadi Allah'a emanet.
Sen de. Bir kilo iki yüz gram geldi iki levrek. Buranın da dört yüz lirası var arkadaşlar. dört yüz onu geldi, yirmisi,
dört yüz.
dört yüz elli.
otuzu, ellisi, altmışı, beş yüzü.
beş yüz.
Var mı beş yüzden fazlası? Buna da bir beş yüz yazın. Orada kardeşim. İkisi bir kilo yüz elli gram. Buranın da üç yüz elli lirası var. E, altmışı, yetmişi, sekseni, doksanı, dört yüzü bu yanda.
dört yüz.
dört yüz onu, yirmisi, otuzu.
otuz.
Var mı dört yüz otuzdan fazlası? kırkı abimde, ellisi.
elli.
Burada bir dört yüz elli yazıyorsunuz sağımızdaki abim diye. Buyur babacığım. Bu yedi yüz seksen gram gelen tek levrekten satmaya devam edelim arkadaşlar. Buranın da iki yüz lirası her yerde. Onu, ellisi, altmışı geldi. yetmişi, sekseni, üç yüzü orada. Onu, üç yüz ellisi, üç yüz altmışı iki yerde.
dört yüz.
dört yüzden fazla eren var mı? Burada bir dört yüz yazıyorsunuz. At ya, at, at. İkisi bir kilo üç yüz gram geldi arkadaşlar bu levreklerinde. Buranın da dört yüz elli lirası var arkadaşlar. Var mı dört yüz elliden fazla? dört yüz altmışı, yetmişi geldi. sekseni, beş yüzden fazla efendim.
iki yüz elli alır.
beş yüz onu, buna da bir beş yüz on yazıyorsun.
beş yüz on Faruk. Faruk beş yüz on Faruk.
beş yüz on. Gel bakalım. At, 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 at. bir kilo iki yüz gram gelen irili ufaklı lidakiler arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi iki yüz. Bu lidaki olduğu gibi iki yüz. Bunu da abime yazıyorum. iki yüz lira.
iki yüz. Bu balık kimin? iki yüz.
Var mı Muhittin abicim, bir sıkıntı var mı?
Al oradan. Al oradan bak para oradan.
altı yüz elli gram geliyor irili ufaklı karışık arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi iki yüz elli. Var mı buraya olduğu gibi iki yüz elli?
Kilo altı yüz.
Kimse almıyor. Gel bakalım. Bir buçuk kilo geliyor. Dört tane sarpası var arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi iki yüz. Bu sarpalar olduğu gibi iki yüz. Bunu da çeviriyoruz. İkisi dört yüz elli. Bir tane istavrit, bir tane ufak levreği var arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi yüz, yüz beşi, yüz onu, yüz on beşi, yüz ellisi geldi bana. yüz altmışı karşımda. yüz yetmişi. Buna da bir yüz yetmiş yazıyorsun. Gel bakalım.
yüz yetmiş.
Eyvallah.
Bir kilo iki yüz gram gelen irili ufaklı lidaki arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi yüz seksen. iki yüzü geldi buranın. Var mı iki yüzden fazlası? Beraber değil misiniz? Sizde. iki yüz lirası sizde baba. Bunu da abi oraya rica edeyim. Bir kilo iki yüz gram burası da, buranın da yüz seksen lirası var arkadaşlar. Nerede yüz seksen lirası buranın? Solumdaymış. Gel bakalım. Gel. Bu bir kilo iki yüz grama da buraya da olduğu gibi yüz seksen. Bu lidaki olduğu gibi yüz seksen.
Mezat hala daha devam ediyor. Abi kollarım yoruldu ya. yirmi yirmi beş dakikalık büyük bir ihtimal mezat olur. Bir iki seferde böyle kasa mezatıyla kilo mezatını ayırıyordum. Ama bu sefer ayırmayacağım. İlk zamanlarda olduğu gibi kasa ve kilo mezatı <laughs> aynı videoda olacak.
Üçü bir kilo üç yüz gram.
Çünkü aklımda bu şu anda <laughs> bir fikir oluştu. Dedim onu da ayarlayalım biz bu araya yapalım.
Buraya da böyle olduğu gibi bir kilo dört yüz onu geldi arkadaşlar.
Güzel, bu videodan sonra bir değerli, yani şöyle söyleyeyim, Şemikler su ürünlerinin müdavimlerinden iki kişiyle güzel bir şöyle bir sohbetimiz, muhabbetimiz olacak.
Var mı dört yüz elliden fazlası?
O videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, eşe dost akrabayı paylaşmayı unutmayın.
Buraya da böyle olduğu gibi iki yüz yirmi. O da var mı iki yüz yirmiden fazlası?
Burayı canlı yaşamanızı bak şiddetle tavsiye ederim. Görüşürüz.